Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Mehmetçiğimizin savaş alanında canını kurtaran bir sistemden, tank lazer uyarı sisteminden yani T L U S'tan bahsedeceğim. Umarım bu videomu beğenir, like atar, kanalıma abone olursunuz. Hepinize iyi seyirler, hoşça kalın. Tank lazer uyarı sistemi T L U S. T L U S, ana muharebe tankı ve zırhlı kara araçlarına üzerine yönlendirilmiş olan lazer tehditlerini kısa tepki süre içinde ve yüksek hassasiyetle algılayıp tespit ve teşhis etme, karşı tedbir sistemlerini harekete geçirme kabiliyetlerini kazandıran bir sistemdir. Sistem çalıştığı farklı optik bantlarda yer alan lazer mesafe ölçer, lazer hedef işaretleyici ve lazer beam radar tehditlerine karşı algılama yapma kabiliyetine sahiptir. T L U S, tehdit birimini komuta kontrol sistemi üzerinden gerçekleştirmektedir. T L U S tarafından algılanan lazer tehditlerinin geliş açısı, tehdit sınıfı ve kimlik bilgileri operatöre bildirilerek en uygun manevranın yapılmasına ve en uygun karşı tedbirin kısa sürede uygulanmasına imkan sağlamaktadır. T L U S dört adet sensör birimi ve bir adet işlemci biriminden oluşmaktadır. T L U S'un kullanım alanları ise kara, hava ve deniz platformlarına uygun kalifiye edilmiş sistemlerdir. Tank uyarı sistemi T L U S'un genel özelliklerine değinirsek, yüksek algılama hassasiyeti, tehdit sınıflandırma, tehdit teşhis ve önceliklendirme, yüksek hassasiyetle yatay eksen geliş açısı tespiti, darbeli ve sürekli modüleli lazer güdüm demeti algılama, bant dört, sekiz on iki mikrometre dalga boyu algılama opsiyonu, üç yüz altmış derece yatay eksen kapsama alanı, yüksek tespit olasılığı, çok düşük hatalı tehdit birimi sıklığı, tehdit dalga boyu bandı tespiti, darbe tekrar frekansı tespiti, tehdit takip özelliği, çoklu tehdit tespiti ve takibi, çoklu görev veri dosyası yükleyebilme ve seçme, kayıt kabiliyeti, donanımsal ve yazılımsal karartma arayüzü, merkezi sınıflandırma ve karşı tedbir aktivasyon arayüzü genel özellikleri arasındadır. Bir sonraki videomda Bayraktar T B ikinin de gökyüzündeki gözü, elektro-optik keşif gözetleme ve hedefleme sistemi olan C A T S'in tanıtımını yapacağım. Kanalımı takip etmeyi, videolarıma like atmayı unutmayın. Türkiye'nin iyi ki Aselsan'ı var.